Bu iktidar bir kumpas iktidarı. Her sıkıştığında Kürtlere, sosyalistlere, emekçilere, kadınlara saldıran, kendi yönetim kabiliyetsizliğinin faturasını bu ülkenin en onurlu insanlarına, en direnişçi insanlarına, Türkiye'nin demokrasi ve özgürlüğünden yana olanlara karşı kullanan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bakın, açıkça ilan ediyoruz. Savaş politikalarıyla bu ülkeyi cehenneme çevirenler, Türkiye'ye ve Orta Doğu'ya savaşı ihraç edenler, savaş politikalarıyla ülkedeki yoksulluğun müsebbibi olanlar, kadın kırımının müsebbibi olanlar, açlığın, sefaletin müsebbibi olanlar bir kez daha kendi kirlerini, kendi pisliklerini örtbas etmek için Halkların Demokratik Partisi'ne ve Yeşil Sol Parti'ye saldırmaktadır. Bir kez daha söylüyoruz İçişleri Bakanlığı'na. İstanbul'da yaşıyoruz. Huzur ve güveni tesis mi edeceksin? Her ay İstanbul'da uyuşturucu çetelerinin katlettiği onlarca insan var. Yaraladığı insan var. Madem toplumun huzurunu, esenliğini, güvenliğini düşünüyorsanız İstanbul'u bir uyuşturucu merkezi, uyuşturucu çetelerinin merkezi haline getiren bu tavra, bu duruma son vermek için kolluk gücünü kullanın. Kolluk gücünü sadece HDP'liler için, sosyalistler için, Kürtler için, kadınlar için, bu ülkenin aydınlık yüzleri için kullanmayın. Biz bu ülkenin en aydınlık yüzleriyiz. Biz bu ülkenin en onurlu insanlarıyız. Her şeyi verebiliriz ama onurumuzu asla, asla, asla.